E, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nu görüyorum. E, konuşma hazırlığında. E, sözü bırakalım.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Yaşar Kemal Uğurlu, yani bilmiyorum, soy isminden maruf bir arkadaş kendisi. Herhalde uğurlu bir hakem. Ama geçen seneden beri çok sıkıntılı maçlar oynuyoruz kendisiyle. Ee, yani geçen sene oynadığımız bir Denizli maçı var. Daha sonra yine yanılmıyorsam Denizli Spor maçında e, VAR'daydı kendisi. Ee, sıkıntılı yani. Süper Kupa finalinde de sıkıntılı oynadık kendisiyle. Bilmiyorum, e, kendisine de FIFA kokartını layık görmüşler. Ama gerçekten bu kadar yetenekli hakemse bizim maçımızın haricinde hangi maçları istiyorlarsa versinler. Ee, iyi oynamadığımızı kabul ediyorum. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ama hiçbir şekilde hakem maçın önüne geçmemeli. Ben iyi oynarım, kötü oynarım, o benim problemim. Benim çözmem gereken bir sorun o. Ama Valencia'nın e, Bakasetas'a yaptığı hareket, hani bunu uzaydan baksanız, uzaydan inceleseniz çok net bir şekilde sarı kart ve penaltı.
Ekuban'ın da bir pozisyonu vardı.
Ekuban'ın pozisyonu var. Ekuban'a beşinci dakikada ilk hareketinde sarı kart gösteriyorsun. Ee, yani dediğim gibi birilerine göre iyi hakem olabilir. Birileri için uğurlu bir hakem olabilir. Göz bebeği olabilir. Yükselen yıldız olabilir. Ama o yıldız nerede yükseliyorsa bizim maçlarımızın haricinde, bizim haricimizde nerede, nerede yükseliyorsa gitsin orada yükselsin. Kime uğurlu geliyorsa gitsin onların maçını yönetsin. Ama geçen seneden bu yana Yaşar Uğurlu'dan bizim çekmediğimiz kalmadı. Kendisi zaman zaman e, işte e, benim vermiş olduğum kararlarda hiçbir e, art niyet yok. E, işte e, her insan hata yaptığı gibi ben de hata yapabilirim gibi ifadeler kullanmış. Eğer bu kadar hatayı üst üste bizim maçlarda yapıyorsan o zaman yapacağın bir şey var. Ya gidip kendini eğiteceksin, bu kadar hata üst üste yapılmaz, ya da o zaman bu işi bırakacaksın. Yapamıyorsun anlamına gelir. Dediğim gibi hakem hiçbir şekilde bu maçın önüne geçmemeliydi ama maalesef geçti. Ee, kötü oyun, tekrar söylüyorum, o bizim problemimiz, bizim çözmemiz gereken bir sorun. Biz kendi problemlerimizi çözeriz. Ama hakem kararlarının tartışıldığı, hakem kararlarının konuşulduğu bir maçta yani olmuyor. Burada herkes emek veriyor. Herkesin bir gayreti var. Dediğim gibi Hatalar bize ait olan hatalar. Bunların sorumlusu biziz. Ama bu kadar böylesine de önemli bir maçta bu kadar bariz hatalar yapan bir hakemin yapmış olduğu, e, vermiş olduğu kararları da masumane hatalar olarak değerlendirmekte kimse kusura bakmasın ama e, saflığın biraz ötesine geçer.
Başkanım on beş hafta var, uzun bir maraton var. Tabii ki yedi haftalık galibiyet serisi de burada sonlanmış oldu. Bundan sonrası için neler söyleyeceksiniz? Camiaya bir mesajınız var mı?
Şimdi o yedi haftalık seri, sekiz haftalık seri, altı haftalık seri, yanılmıyorsam geçen hafta maç çıkışında yine siz mi sormuştunuz?
Evet.
Yani bunlar bir anlam ifade etmiyor. İşte e, bir maçta puan kaybedersiniz, ondan sonra tekrar sıfırdan başlarsınız. Ee, iyi giden bir grafiğimiz vardı. Ee, iyi puanlar da topladık. Ee, ve e, yani yarışın içerisine e, girdiğimizi de söyleyebilirim. Tabii ki yani bir maçla beraber kaybedilen üç puanla e, biz bu yarışın gerisinde kaldık falan diye bir şey düşünmek e, yani pek doğru bir bakış açısı olmaz. Önümüzde Kasımpaşa maçı var. O maçı kazanmak. Ondan sonra Alanya maçı var. Yine maç maç e, ama e, yani bugün oynadığımızdan daha iyi oynamak zorundayız. Ki bunu yapabilecek gücümüz var.
Teşekkürler. Evet.
Bunu yapabilecek kalitedeki e, oyunculara, bunu yapabilecek yetenekteki e, ayaklara sahibiz. E, dolayısıyla karaları bağlamamak lazım. Ama e, yani dış faktörlerin de e, maçın e, sonucuna, maçın e, neticesine e, etki etmesi, o da hoş bir şey değil. E, şimdi uzun zamandır e, hakemlerle alakalı yorum yapmaktan kaçındık. Hakemlerle alakalı olarak e, beyanat vermekten kaçındık. E, kazandığımız maçlarda da hakem hataları vardı. Yani bunların bir şekilde e, izale edeceğini, edileceğini, e, bir şekilde e, eğitimden olsun, değerlendirmelerle olsun, e, bunların düzeleceğine olan inancımızı da e, sonuna kadar biz muhafaza ettik. Bireysel olarak bugün ben konuşuyorum. E, işte geçmişte e, bir başka kulüp başkanı konuştu. E, hemen hemen her maç çıkışında bir kulüp başkanı e, veya ne bileyim bir kulüp yöneticisi e, veya e, takımın hocası, teknik direktörler e, bireysel olarak e, bunu dile getiriyorlar. Gündeme getiriyorlar. E, ama değişen bir şey yok. E, ben e, yanılmıyorsam Gazişehir maçından sonra şunu söylemiştim. E, ben göreve geleli, daha doğrusu bizim yönetimimiz göreve gel- geldiğinden bu yana e, yanılmıyorsam dört Merkez Hakem Kurulu değişti.
Evet.
dört Merkez Hakem Kurulu'nun değişmesine rağmen ve son yirmi yirmi beş senedir, e, otuz senedir ben beni bildim bileli bütün bunlar konuşuluyorsa demek ki sıkıntı Merkez Hakem Kurulu'nda değil.
Dört Merkez Hakem Kurulu değişiyorsa son iki senede hala biz aynı şeyleri konuşuyorsak o zaman yanlış çok farklı şeyde, farklı bir yerde. Biz e, yanlışın üzerine, yani sistemsel olan bir yanlışın üzerine gideceğimize burada bireysel e, hataları veya bireysel olarak verilen kararları yine bireysel olarak eleştiriyoruz. Bu konuda çok iyi düşünmemiz lazım. Bütün kulüp başkanlarının, bütün kulüp yöneticilerinin, e, hatta Kulüpler Birliği'nin, ki ben bunu Kulüpler Birliği'nde de gündeme getirmiştim. Bireysel olarak bizim yapmış olduğumuz açıklamalar veya bireysel olarak ortaya koymuş olduğumuz tepkiler hiçbir şeyi değiştirmiyor. Çünkü ben bugün burada bireysel olarak tepkiyi koyuyorum. Gayet tabii ki yani maçın sonucundan doğal olarak da Fenerbahçe Kulübü memnun. Yarın aynı şekilde Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın veya bir başka takımın başına geldiği zaman aynı şekilde onların yöneticileri de konuştuğunda veya onlar aynı tepkiyi gösterdiklerinde son yirmi senedir bakıyorum değişen hiçbir şey yok. O zaman gerçekten bir tepki koyacaksak, gerçekten bu konuyla alakalı olarak dürüstçe eğer sıkıntımız varsa bunun tepkisini hep birlikte koymamız lazım. Eğer sistemde değişmesi gereken şeyler varsa, ki kesinlikle var, o zaman birlikte hareket etmemiz lazım. Bugün bireysel olarak yapılan açıklamalar veya bireysel olarak ortaya konulan tepkiler maalesef hiçbir anlam ifade etmiyor. Bir taraftan bakıyorsunuz, yani şu soru şu aslında. Yani adalet mi istiyoruz yoksa adaletsizlikten pay mı istiyoruz? Adaletsizlikten pay aldığımız zaman eğer sesimizi çıkarmıyor, sırtımızı dönüp, arkamızı dönüp gidiyorsak o zaman bizde de büyük sıkıntı var demektir. Yani bunun içerisinde belki ben de dahilim. Ee, bazı hakem hocalarıyla e, geçtiğimiz üç dört hafta içerisinde e, yapmış olduğumuz konuşmalar, yapmış olduğumuz değerlendirmeler var. Lehimize veya aleyhimize verilmiş olan hakem kararlarıyla alakalı olarak. Ama e, benim anladığım kadarıyla, e, benim gördüğüm kadarıyla e, işleyişten e, ve hakemlerin e, yapmış olduğu hatalardan veya hakemlerin vermiş olduğu kararlardan, bu tartışılabilir kararlardan e, hemen hemen herkes şikayetçi. E, bunun içerisinde Merkez Hakem Kurulu üyeleri de dahil.
Teşekkürler başkanım. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.